Merhaba arkadaşlar. Mutfak Şahane kanalıma hoş geldiniz. Bugün size evde kolay pizza nasıl yapılır onun tarifini vereceğim. İlk önce bir adet yumurtamı kırarak başlıyorum. Bir su bardağı ılık sütüm, bir su bardağı ılık suyum ve yarım çay bardağı yağım var arkadaşlar. Bunların hepsini yoğurma kabına alıyorum. Daha sonra unumu yavaş yavaş ekleyerek hamurumu yoğuracağım arkadaşlar. Bu aşamada yarım paket mayam var. Bir tatlı kaşığı tuzum var arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok güzel bir hamur elde ettik. Pürüzsüz ve yumuşak. Şimdi dinlenmesi için bunu kabın içine alıyorum. Üzerini bir poşet yardımıyla kapatıyorum. Yaklaşık yarım saat dinlenmesi bizim için yeterli arkadaşlar. O sırada ben de iç malzemelerini hazırlayacağım. Evet arkadaşlar, hamurumuz istediğimiz şekilde kabardı. Şimdi iki eşit parçaya böleceğim arkadaşlar hamurumuzu. Gerçekten çok güzel olmuş arkadaşlar hamur. Bu birinci bezemiz, bu da ikinci bezemiz arkadaşlar. Şimdi açmaya başlayabiliriz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, hamurumu açtım ve tepsime yerleştirdim. Daha sonra salça sosumu süreceğim arkadaşlar. Ben salçayı biraz yağ ve suyla açıyorum arkadaşlar. Bir 2-3 dakikada pişiriyorum arkadaşlar. İlk önce beyaz peynirimi atıyorum arkadaşlar. Daha sonra sucuklarımı yerleştiriyorum. Evet arkadaşlar, şimdi yeşil biberimi, zeytinimi ve domatesimi yerleştiriyorum arkadaşlar. Ben kaşar peynirini çıkmaya 5-6 dakika kala atıyorum arkadaşlar. Öyle daha güzel oluyor.
Evet arkadaşlar. Şimdi önceden ısıttığım fırında 20-25 dakika pişmesi bizim için yeterli arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yaklaşık 10-15 dakika piştikten sonra pizzamı fırından çıkarıp üzerine kaşar peynirini atıyorum. Evet arkadaşlar, yaklaşık 5-6 dakika daha fırında durması bizim için yeterli. Evet arkadaşlar, pizzamız fırından çıktı. Afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.